Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ben Ayşegül. Bugün e, bezelye ayıklayacağım. İşlerim çok fazla. Üç günden beri bezelyeleri ayıklayamadım. Bir türlü fırsat bulup da ayıklayamadım. Gerçekten yorucu benim için. E, ben de sizlerle paylaşmak istedim. Mayıs ayında bezelyeleri buzluğa koymak için aslında en ideal zamanlardan biri. Gelin hep beraber bana takılın. Mevsim sebzelerini genellikle tüketmeye özen gösteriyorum. Çünkü mevsiminde yenen e, vücudumuz aslında o mevsimde yenen e, sebzeleri istiyor. Yani e, mevsim olmayan sebzeleri tüketil, tüketilmesini uzmanlar zaten önermiyor biliyorsunuz. Ben de bezelye aldım. Aslında daha fazla almam gerekiyordu ama dolaba da koymam gerekiyor. Biraz derin dondurucuya. Siz derin dondurucuya koydunuz mu bezelyelerinizi? Ben bir türlü fırsatta bulup da koyamadım açıkçası. İnanır mısınız? üç günden beri bunlar da dolapta bekliyor bu şekilde. Ee, hep beraber bezelye ayıklayalım. Terastayım. Terasım çok güzel. Geçen yıl taşındığım için buraya çiçek bakımı yapamadım açıkçası. Yani ona fırsatım kalmadı. Ee, biliyorsunuz Antalya'dayım. Ee, Bingöl'deydim daha önce. Bir yorum gelmişti bana arkadaşlar. Ee, Bir, bir, bir videoda Bingöl demişsiniz. Bir, bir videoda da e, Antalya demişsiniz. Bu nasıl oluyor gibi bir yorum gelmişti. O aklıma geldi. Taşındık. Bingöl'deydik. Şimdi Antalya'ya taşındık. Artık Antalya'da ikamet ediyorum. Çok şükür e, terası olan bir yere taşındım. Çünkü hayalimde gerçekten geniş e, balkonlu, teraslı evler vardı. Daha önceki evlerimde oldukça küçük ve balkonsuz evler vardı ve e, gerçekten benim için çok... E, üzülüyordum yani, çünkü balkonu doğaya çıkmak çıkmanın belki küçük bir parçasıdır. Ee, İstanbul'dum. Daha önceki e, ikamet ilim ise İstanbul'daydı. İstanbul'da da balkonum bile yoktu. O derecede yani küçük evlerde yaşıyorduk ve balkonum bile yoktu. Bir küçücük bir balkona bile hasrettim açıkçası. O sebeple hayalimde hep böyle geniş, hatta geniş e, balkonlu, geniş bir ev, geniş e, dolapları, bir sürü dolapları olan e, bir ev hayalimde açıkçası. Çok şükür, çok şükür oldu ve sizlerin de umarım istiyorsunuzdur, olur. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımız daha çok biliyordur ki e, İstanbul gibi büyük bir şehirde dolap sıkıntısı, hele de kiracıysanız gerçekten dolap sıkıntısı çok fazla. Yani eşyalarınızı, fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer yok. E, balkon sıkıntısı çok fazla.
Ee, inanın onu çok istedim ve çok şükür çok istedim ve oldu. Çok mutluyum bu açıdan. İşte terasım da var. Çok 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 şükür. Ee, inşallah seneye artık bu baharda çok güzel bir planlarım var terasım için. Çiçek e, ve belki sebze. Sebzeye çok girer miyim bilmiyorum. Açıkçası sebze biraz daha e, emek isteyen iş, daha bir ilgi isteyen iş. Şöyle bahçem böyle istiyorum ki cennet gibi olsun. Doğa, doğayla bir olmak istiyorum. Bakın şu karanfilimin kokusuna. Bir de şöyle benim gibi bilen arkadaşlar, İstanbul'da yaşıyordum. Ve orada çiçek kokusuna, böyle taze dudu başından koparmaya hasrettim. Şöyle bir kokluyorum. Maşallah çok güzel olmuş gerçekten. Çok özlediğim bir duygu bu. Gerçekten. Sizin özlediğiniz bir duygu var mı? Yani İstanbul'dayken en çok başından dut yemeyi çok severdim. Başından koparıyorsunuz ya. Çünkü o satıldığı zaman öyle güzel olmuyor. Bilenler bilir zaten. Yani e, pazardan aldığınız dutun zevki yok. Birebir gel kızım. Gelebilirsin. Birebir e, başından toplayıp hem toplayacaksın hem yiyeceksin. Hem toplayacaksın hem yiyeceksin. Böyle bir zevki çok fazla. Gel temizleyebilirsin. Onu da çok şükür Bingöl'de yaşadım. Hatta dut pekmezi de yaptım. Dut, e, ka, siyah dut özütü de yaptım. Merak eden arkadaşlarımız oradan özütlere de bakabilir. E, yani gerçekten çok güzeldi benim için. Şuradan bir şeye bakayım arkadaşlar. Çocuk geliyor. Yani Bingöl'de çok şükür yaşadım. Ee, çok çok mutluyum o konuda. Çünkü evimin tam karşısında bir e, dut vardı. Siyah dut vardı. Hatta hep başına çıkıp toplardım ve çok güzeldi gerçekten. Çok şükür dört yıl boyunca Bingöl'de duda doydum yani. O derecede diyebilirim. Gerçekten çok e, güzel bir deneyimdi. Ağaca çıkıp oradan e, dutları toplamak muhteşem bir duygu. Eğer ki yaşamadıysanız bence yaşamalısınız. Çünkü doğayla iç içe olmak insana gerçekten ruhuna, bedenine, zihnine, aklına her şeye iyi geliyor. Ee, hatta şimdi <laughs> aklıma çocukluk anılarım geldi. Biz kavak ağacına çıkardık. Hmm, Hataylıyım. Hatay'da bir köyümüz vardı. Ve orada çok çok uzun kavak ağaçlarımız vardı. Ee, başına çıkardık. İnanır mısınız? <laughs> Evet, kavak ağaçlarının başına çıkardık. Çünkü ne yapıyorsunuz kavak ağacında diyebilirsin. Kavak ağacının başında üzümler vardı. <laughs> Biz o üzümleri toplamak için o kavak ağacına e, amcamın kızlarıyla, çocuklarıyla hep beraber kuzenlerimle çıkardık. Ne günlerdi gerçekten. Ama şimdiki çocuklar maalesef içe kapanmış, e, kapalı ortamlarda yaşıyorlar. Bence çok şey kaybediyorlar.
Ah, bu da bir günümüzün olumsuz yönlerinden diyebilirim. Belki teknoloji gelişmiş gibi olsa da e, ama çok kaybedilen şey var ki doğayı yaşamayı unutuyoruz. Yani şimdiki çocuklar bilmiyor doğanın ne demek olduğunu, e, toprağın ne derece kıymetli olduğunu şimdiki çocuklar çok bilmiyor. Ama işte bu biz e, anne babalara, ebeveynlerine düşüyor. İnşallah imkanım olsun. Şimdiki hayalim de bir köyde bir ev yapmak, bir yer almak, orada bir küçük bir çiftlik evi kurmak. Şimdiki hayalim o. Şu an evimi tamamladım çok şükür. İsteyen varsa, eğer ki sen de istiyorsan bir evim olsun, işte yerim olsun, hayallerim varsa o hayallerin üzerine git, dile. Gerçekten çok istediğin zaman o seni buluyor. Benim de şimdiki hayalim Antalya'da böyle e, bir yer alıp işte orada kendi sebzelerimi, meyvelerimi yetiştirmek. Hatta bu Antalya'ya geldim arkadaşlar. O kadar çok şey yapmak istiyorum ki aman Allah'ım, bu bir yıl, bir yıl bile dolmadı daha. Yaklaşık dokuz ay falan oldu işte. Geçen yıl Ağustos ayında gelmiştim. Şu an biraz işte yerleştim sayılır. Yani yavaş yavaş alıştım gibi. Yani altın çilek bile yetiştirmeyi düşünüyorum terasta. Yani ne görsem diyorum ki aa işte eşime, işte Hüseyin diyorum işte aa şu sebze varmış, şu meyve varmış, ne yapalım, alalım mı? Altın çilek, pepino, aman Allah'ım fideleri var hep, çok güzel. Ve fiyatları da gayet uygun yani. Eşim de hatta diyor ki senin diyor herhalde toprağın olsa neler ekeceksin? Ekeceğiz tabii ki. Hayalim bir toprak almak ve orada küçük bir çiftlik evi kurmak. Siyah dut ekmek, böğürtlen ekmek, sebze ekmek, atalık tohumları ekmek. Tabii ki atalık tohum grupları var Facebook'ta ya da başka yerlerde arayıp bulabilirsiniz. Orada atalık tohumlarını, sebzelerini, meyvelerini ekmek çok istediğim, arzuladığım bir duygu. İnşallah yapacağım. Bakalım, bu videoyu da paylaşıyorum. İlerleyen zamanda bakın dilemiştim oldu derim inşallah. O günleri de görürüz. Ee, sizin de ne istediğiniz varsa inşallah olur. Ee, gönlünüzce olsun inşallah. Ee, ne kadar çok isterseniz, ne kadar sevginizi paylaşırsanız o kadar da sizin olur arkadaşlar. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Çok güzel ötüyorlar ya. Gerçekten terapi gibi ya. Çok şükürler olsun Rabbime. Yani böyle bize bir dünya verdi diye. <laughs> Aklıma şey de geldi. Hani diyorlar ya bazen Mars'ta yaşam var, Mars'ta yaşam var. İşte Mars'a koloni kuralım. Tamam, Mars'a koloni kursunlar. Kurun. Gitsinler isteyen ama dünyamızı mahvetmeyelim. Yani şu cennet, dünyadaki cennet, cennet vatanımızı, cennet ülkemizi, cennet dünyamızı yok etmeden Mars'a gidelim. Yani son seçenek, aa, dünyamız mahvoldu, hadi biz Mars'a gidelim, orada yaşam varmış değil bence. Siz ne düşünüyorsunuz? İnşallah dünyamızı mahvetmezler. Çünkü biliyorsunuz küresel ısınma, Çok konuşuluyor ve çok doğal olarak, çünkü maalesef biz insanlar dünyamızı o kadar çok hor kullanıyoruz ki bu çok acı bir şey. Şimdi <laughs> bazı arkadaşlar diyebilir, ben peynir yaparken önceden daha suyu fazla kullanıyordum. Buna bile üzülüyorum geçmişte yaptığım şeye, ama önemli olan hatayı fark edip onu yapmamak. E, çünkü suyumuzu iyi kullanmamız lazım. İnşallah şu elektrik, e, güneş enerjisi elektrik sistemleri olur. İşte e, bir belgesel izlemiştim. Orada çok güzel bir, e, şu an belgeselin adı aklıma gelmedi ama arkadaşlar çok güzel bir belgeseldi. Çatıların üzerine bir e, sistem kuruyorlar. Güneş enerjisi ama tüm çatıların şehirde. Kızım al buradan. Al anneciğim. Tüm sisteme ve oradan topluca, evet sen Nisa, toplu yani bütün şehire kurduğunuzu düşünün.
Ben Nisa.
E, topla mesela bu eve fazla geliyorsa elektrik diğer eve gidiyor. Fazlasını diğer ev, binaya ya da işte daireye paylaşıyorlar. E, şu an aklıma gelmedi ama o belgeseli not edeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşayım. Çok çok güzel bir belgeseldi. Gerçekten çok beğendim. Aslında bu tür belgeselleri izleyip e, dünyamıza faydalı olacak şeyleri uygulamamız, hayata geçirmemiz lazım. Çünkü gelecek nesillerimiz için ve bir sonraki gelecek nesilleri için ve bir sonraki için, değil mi kızım?
Evet.
Bezelye ayıklamayı seviyor musun?
Evet. Sen de ayıkla, ben de ayıklayayım.
Tamam, ayıklayalım. Dondurucuya koyacağım. Bunları direktmen böyle haşlamadan koyacağım. Biraz aslında daha fazla almam lazım.
Küçüklerinin hani bir yeri vardı?
Ama çok yiyemiyor bizimkiler. Efendim?
Ne küçüklerin bir yeri vardı?
Evet, onları ama kızım bunlar taze değil. Şeyi soruyor arkadaşlar. Dur bir saniye kızım. Şunu bazı şeyler, bazı bezelyelerin dış kabukları taze. Taze olunca da şöyle, bunu soruyorsun değil mi kızım?
Kabukları bu tarafa mı koyuyor?
Kabuğu böyle çıkarıyorduk değil mi? Onu mu soruyorsun?
Hı.
Ha? Kabuklarını şöyle, kabuğunu soyuyorum. Hop şöyle.
Evet, aynen böyle.
Ama bu hepsinde olmuyor kızım. Şey, bezelye çok tazeyken oluyor. Şöyle zarlarını çıkarıyorum ve taze fasulye gibi içerisine atıyordum. Onu soruyor. <laughs> Sen bezelye ayıklamayı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Hmm.
Muhteşem.
Ama evi çok dağıtıyorlar. Ablası, abisi. Değil mi? O kadar çok dağıtıyorlar ki siz bakmayın. Ben o kadar şey yapıyormuş gibi görünsem de.
Ama siz siz bize vuruyor.
Şimdi ben size bunu şikayet edeyim. Ah ah bu küçük kızım var ya benim. Ne güzel de dağıtıyorsun değil mi ortalığı? Hemen de zoruna gider.
Yani bize ekmek istemişti.
<laughs> Evet, evet işte öyle.
Çok güzel.
Böyle aklıma şey de geldi.
Fazla olan.
Onu da paylaşayım arkadaşlar.
Bu taze mi?
Evet kızım.
O zaman.
E, hatta bir suyun geri dönüşümünü yapmışlardı. Balık çiftliği kurmuşlardı. Onu nerede izlediğimi yine de bir belgeseldir büyük bir ihtimal. Çünkü bu tür videolar, içerikler, bir dakika kızım, belgesellerde çıkıyor genelde.
Anne nerede?
E, suyu, balık sularını bir sistem kurmuş. Balık suyunu boşa dökmemek için, atık haline getirmemek için geri dönüşüm sistemi kurmuş. Oradan bir çiftlik, küçük bir e, sera gibi bir yer kurmuş.
Anne hani yenilebilir vardı?
Yani topraksız tarım.
Hani yenilebilir vardı?
Bir dakika kızım. Sen sor. Topraksız tarım yapmış. Yani bir yerde, bir dışarıda bir yerde balıklar, balık çiftliği, balık çiftliğinden de direktmen yanında bir topraksız boruların içerisine bitkileri ekmiş. E, bitkilerin toprakları balıklardan gelen atıklı suyu temizliyor, arıtıyor. Arıtılmış su tekrar dönüyor, balık suyuna ekleniyor. Harika değil mi sizce de?
No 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 no.
Bence de çok e, güzel. İnşallah e, daha e, geri dönüşümlü, daha bilinçli bir tüketici oluruz.
Anne. Şey, anne, hani şey bu e,
İnşallah ama umudumuzu kaybetmemek lazım.
bu tarafı mı?
Umudumuzu... Evet kızım. Ama çevre kirliliği gerçekten çok felaket bir derecede. Hatta sanayi atıkları. Ah, bezelyem düştü. Sanayi atıklarını e, çok iyi kontrol edilmesi gerekiyor bence. Yani şu an biz halk olarak ne yapabiliriz onu bilmiyorum. E, hatta Antalya'da Muratpaşa'da bir şelale. Şu an yeniyim, kusura bakmayın arkadaşlar. Şehirlerin ismini falan bilmiyorum. Pardon, e, ilçelerin ismini tam olarak bilmiyorum ama bir şelaleden dökülen su o kadar kirliydi ki balıklar ölmüştü. E, nehirdi galiba. Şu an çok hatırlayamadım, özür diliyorum. Gerçekten çok üzüldüm. Yani bunun yetkilerini bir an önce bulup neyse bir an önce bir daha olmamasını sağlamak. Yani sadece ona tamam bulduk.
Büyüklerde olmaz onlar.
Evet, cezasını vermek değil. O tür e, istismara, çevre kirliliğine, evet kızım, çevre kirliliğine kesinlikle izin verilmemesi gerek yani.
Anne bu taze demez. Bu taze.
Bir kere yapılan hatanın bir daha tekrar edilmemesi gerekiyor. E, ama maalesef geçtiğimiz aylarda böyle bir şeyle karşılaştık. Hayırlısı bakalım, herkes bilinçli olsun, herkes atını atmasın. Hatta şunu da söyleyeyim arkadaşlar, sosyal sorumluluk projesi olarak e, sen, sen, ben, o, her kim olursa olsun e, günlük çatal, kaşık, bıçak, tabak kullanımını minimuma iz, e, indirin.
Bu taze.
Yani ne kadar az plastik atık, yani e, kullan at tarzında e, ürünler kullanırsanız o kadar az çevreye zarar vermiş olursunuz. Buna lütfen dikkat edin. Çünkü piknik, evet kızım, piknik zamanı da geliyor.
Bu taze.
Havalar ısındı. E, alın evinize. Hani plastik alıyorsanız da kullan at tarzı olmasın da. Çünkü bazı arkadaşlar e, taşımaya, cam, porselen taşımak biraz zor olabiliyor. Doğru, ben de çünkü bazen zorlanıyorum. Bir de küçük çocuklarım olduğu için kırılıyor. E, çünkü piknikte falan. Bazı şeyler evet plastik alıyorum ama kullan at değil de kızım, bunları atmıyoruz içine. Bunlar olmaz.
Hı.
Kullan at tarzında değil de hani yıkayıp tekrar kullanabileceğimiz ürünleri kullanırsak bunlara çok dikkat edelim. Ee, gerçekten düşünsene, herkes pikniğe gidiyor. Herkes kullan at çatal, tabak, bardak vesaire, örtü. Şimdi örtü de çıkmış. Ya örtüye ne gerek var ki?
Ya yapayım.
Anladım.
Örtüye hiç gerek yok. Yani al bir örtü. En ucuzundan al.
Bu taze.
Yıka, eve gel, yıka, katla geri koy.
Bu taze biliyorum.
Hiç gerek yok. Evet kızım, taze.
Bunların hepsi taze.
Yani bunu hepimiz dikkat edersek hepimiz doğayı kirletmeyiz ve bu cennet dünyamızı e, mahvetmeyiz. Çünkü bu dünya bir tane. Başka yeşil dünya, mavi gezegen, başka mavi gezegen yok.
Ama şu yeşil dünyayı isterdim.
Yeşil dünya çok güzel değil mi kızım?
Ama şuradaki ya gece bir şey böyle kaya kaya görünmüyor.
Evet.
Anne bu taze.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu tarz videoları ister misiniz? Nasıl? Bilmiyorum. Aslında bir yandan iyi oldu. Çünkü sizlerle dertleşiyorum. Ee, hoşuma gidiyor. Aslında geri dönüşleriniz şu an itibariyle güzel. Güzel geri dönüşleri de oldu. Nisa yapma kızım, otur düşersin öyle.
Tamam. Ben böyle atacağım.
Geri dönüşlerinizi çok e, beğendim. Teşekkür ederim yorumlarınız için, destekleriniz için. E, ve Organik Annem Instagram adresimden de takip etmeyi lütfen unutmayın.
Yani video bitti mi?
Çünkü efendim bitmedi kızım, bezelerimizi toplayın, bitsin mi?
Evet bitti mi?
Tamam, bezelerimizi atmışsın içine anne, bak böyle çocuklarla ayaklarsan hepsi içine girer. <laughs> Kızım ya.
Ben onları koymadım.
Ama bunlar niye gitmiş annem?
Sen koydun.
Hepsi içine girmiş bu bezelyelerin.
Ben yapmadım.
Aa. Ah, bezelyeler kaçmış.
İşte bu minik. <laughs> Oh.
Dışarıdan geldim, terastan ve yüzlerim kızardı. otuz bir dereceymiş bugün Antalya. Dün peynirlerimi yaptım. Dün değil, ondan önceki gün pardon. Şimdi onları salamuraya hazırlayacağım, koyacağım. Ee, ama bundan önce bir ne kadar geldi ona bakmak istiyorum. Ee, peynirim ne kadar geldi? Nasıl oldu? Dün de bir tadına baktım açıkçası, merak ettim. Keçi peynirim nasıl olmuş diye. Keçi peynir karışımlı peynirime. Bakalım ne kadar gelmiş. Sıfırlayalım tera şeyi. Çünkü hani ne kadar geldiğini o oranını belirlemek açısından iyi oluyor. Nasıl peynirim ama. Puan verin hadi. Onda <laughs> sıfırdan ona kadar bir puan verin. Nasıl? Puanlama yapın bakalım peynirim nasıl? E, yorumlarda yazın. Güzel mi? İç kısmı güzel oldu gibi görünüyor. Bakın size de şöyle göstereyim. Maşallah ben çok beğendim. Yani ben yaptım diye demiyorum ama ben e, on üzerinden on veriyorum kendime. Bilmiyorum. <laughs> Biraz şey gibi olmasın yani. Ah, kendini beğenmiş gibi olmasın ama bakın, bakar mısınız şöyle yakından göz. Güzel olmamış mı ama lütfen. Bakın ne kadar güzel. İç dokusu falan, sertliği de çok güzel. Yani ben beğendim açıkçası. Bakalım. Şöyle bir dilimleyeyim peynirimi. Ay, ne kadar geldiğine bakacağız. Durun şöyle. Şöyle.
Oh, çok güzel. bir kilo elli gram gelmiş. Şurasında ben bir küçükçe bir yedim. <laughs> Nasıl olmuş diye tadına baktım. bir kilo elli gram. Ee, yani ya iyi bence ya. İyi, güzel. bir kilo peynirimiz olmuş. Aferin, on puan. Siz de böyle kendinize puan veriyor musunuz? Ben kendime puan veriyorum. Çünkü yaptığım işten nasıl, iyi mi, başarılı mı, değil mi diye puan vermem gerekiyor. Salamura suyunu hazırladım. Ee, daha önceki videomda paylaşmıştım zaten. Dinleyen arkadaşlarımız gayet iyi bilir. bir litre suya iki dolu yemek kaşığı kaya tuzu ekledim, karıştırdım. Aslında normalde kaynayıp e, tuzu ekleyip öyle bir gün bekletmesi, beklemesi gerekiyor ama inanın o kadar çok yoğundum ki yani bir türlü fırsat bulup da onu kaynatmaya inanın ki zamanım yoktu açıkçası. Çünkü gece böyle bir yorgun argın düşüyorum. E, zamanı yetiştiremiyorum malum. Üç çocukluyuz. Üç çocuk annesi olarak da bayağı zorlanıyoruz. Şunu kestiğim haline bakın ya arkadaşlar. İşte <laughs> ben her zaman diyorum ya, peynir yapmak aşktır, peynir yapmak mutluluktur diyorum her zaman. İşte bu sonuçları. Ee, hemen dilimleyelim. Bizimkiler yukarıda fena halde <laughs> karıştırıyorlar ortalığı. Bunu nasıl dilimlesem bilemedim şimdi. Ay, çok güzel oldu. Şöyle uzun uzun dilimleyelim ya, değil mi? Şöyle, çünkü çıkarması kolay olur. Çünkü benim yani satmıyorum. Öyle görseline de ihtiyacım yok. İstediğim gibi dilimlerim, özgürüm. Heh, şöyle. Bakın ya maşallah. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sığacak mı? Salamuralarını koyalım. Biraz daha küçük yapmam galiba lazım. Çok güzel oldu. Sizler de evinizde peynir yapıyor musunuz? Ee, yapmadıysanız aslında bir kez deneyebilirsiniz. En azından e, nasıldır nedir bir fikriniz olur. Çok şükür ben de ailemi de alıştırdım, etrafımdaki kişilere. Yani peynir yapmıyorlardı daha önce. Ee, söyleye göre göre de alıştılar. Siz de yapmaya alışabilirsiniz. Bence. Aslında şuraya bir tane daha koyabilirdik. Şurası boşluk kalmış. Aslında yuvarlak yaptığım için kalıbı biraz yerleştirmekte zorlanıyorum. Kırılsın da istemiyorum bunlar ya. Yazık. Hiçbir parçasını şöyle var ya, zerre kadarını bile boşa harcamak istemiyorum. Bak hemen elim ağzıma gidiyor. O kadar çok seviyorum ki şunlara şöyle dilimleyeyim bu sefer de. Evet.
Ya aslında bir ara yine yapacağım. Çünkü neden hani peynirim var diyebilirsin ama bu sefer çiğ peynirle yapıp, çiğ pardon çiğ sütle yapıp olgunlaştırmayı düşünüyorum. Yani olgunlaştırmak demek çiğ sütü en az en az üç ay dinlendireceğim, olgunlaştıracağım ve içerisindeki bakteriler de ölecek bu arada. Aslında bunu da olgunlaştırabilirim ama yani günlük biz peynir satın almadığımız için düzenli yapıyorum ve tüketiyorum. O sebeple yani hani şu an salamura e, pastörize ederek yaptım. Şöyle bir koyalım. Yani il, ilerleyen zamanlarda isterseniz onu da paylaşırım. Çiğ sütle yapacağım çünkü. Yine keçi sütü bulacağım. Şu pazar açılırsa, pazarda keçi sütü güzeldi. Ee, onunla yapacağım. Keçi sütünü seviyorum. Böyle aromatik tatları seviyorum açıkçası. Yine iki buçuk litre karıştırırım. E, hatta aslında beş ile on beş litreyle yapsam, pardon beş on litreyle yapsam daha iyi olur ama bakalım işte nasıl yapacaksak. Bir şeyler yapacağız yani. Aa, hiç mayam yok bu arada. Maya yapmam lazım. Şirden mayası. Ah, şunu da küçük dileyim. Şöyle bırakayım. Sen burada kal. Çok güzel ya. Maşallah. Bak benim ciç işlerim işte benim mutluluk kaynaklarım burada. Ee, aslında peynirin kendi altı suyuyla da bunu yapabilirim fakat şöyle bırakayım. Şey için yapmıyorum. Ee, biraz erimeye sebep oluyor. Çünkü peynir altı suyu biraz yağlı olduğu için erimeye sebep oluyor. O sebeple böyle işte normal suyla yapmayı tercih ediyorum. Aslında şimdi aklıma geldi ya. Of. Kalsiyum klorür de ekliyorlar buna. Bir mühendis yapmıştı. Hatta bana yorum yazmıştı YouTube kanalına. Ee, işte e, bu salamurasını yaparken suyuna da ekle kalsiyum klorürü. Daha yani yumuşamasını engeller ve sertleşmesini sağlar demişti. Ee, gerçekten şu an aklıma geldi. Gelseydi onu da biraz eklerdim. Ama aslında böyle bir sorun yaşamıyorum. Yani yumuşama gibi bir problemi olmuyor. Genelde gayet başarılı oluyor yani çalışmalarım. Herhalde o yüzden gerek duymadım ama bana sorulan sorulardan etkileniyorum galiba. Şöyle kapağını da alayım ben. Genelde sorulan sorular işte peynirim eridi gibisinden soruluyor. Evet, şimdi aklıma geldi. Onları da söylesem iyi olur. Ya aslında kullanmadığım için bazen aklıma gelmiyor. Şöyle. İşte peynirimiz artık hazır. Ee, şimdilik vlogumdan bugünlük bu kadar. Umarım vlog beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma hala abone değilseniz lütfen hemen abone olun. Hem tariflerim hem günlük vloglarımla sizlere faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Ve Organik Annem Instagram hesabımı da sizi davet ediyorum. Buyurun gelin, hoş geldiniz şimdiden diyorum.
Benim çocuklar çok fazla kuduruyor. Bir bakayım onlara. Görüşmek üzere.
Organik anne.